Merhaba arkadaşlar, yepyeni bir videoya hoş geldiniz. Bugün Farming Simulator 2025 oynayacağız. Fakat ondan önce 6 Şubat depremlerinde hayatlarını kaybeden vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet, yakınlarına ve Türk milletine bir kez daha başsağlığı diliyorum. Saygı ve sevgiyle hepsini anıyoruz. Şimdi geçelim videomuza. <clears throat> Allah bir daha böyle bir felaket ülkemizin başını yaşatmasın inşallah. Bugün buğday tarlalarımız var. Şurada iki tane biliyorsunuz zaten. Onlara gübre atacağız. Gübrelerimizi atalım. Mahsullerimiz iyi olsun kanaatindeyim. Arkadaşlar hala kanalımıza abone olmadıysanız kanalımıza abone olup videolarımızdan haberdar olabilirsiniz. İçeriklerimiz tam gaz devam ediyor. Durmak yok. Evet, şöyle bir başlayalım gübremizi atmaya. Sıvı gübre atıyoruz arkadaşlar. Corteva'nın buğdaya. Şimdi o gübreyi atalım. Ondan sonra <clears throat> biraz şey yapalım. Birkaç kontradiş yapalım. Videomuzu o şekilde bitirelim. Akşam yayınımız var zaten. Akşam yayında bu buğdayı biçeriz. Akşam canlı yayında olacağız YouTube'da. Bu buğdayı biçeriz akşam. Parasıyla da yatırım yaparız biraz işte. Malzeme falan alırız. Hayvancılığa girmeyi planlıyorum. Koyun, tavuk, arı gibi.
Bu arada Farming Simulator 2025 sahibi olan varsa <laughs> orijinal oyun, yani Steam'den veya Epic'ten alınma, gelip bizle oynayabilirler. Discord adresimiz var. Akşamları canlı yayınlarda online oynuyoruz. Dediğim gibi Discord adresimiz var YouTube'da. Oradan katılarak bizimle beraber oynayabilirsiniz arkadaşlar. Dayım beklemedi. 2 dakika bekleyiverse kurtaracak. Yapay zekanın biraz şeyi var ya, sıkıntıları var. New Holland T7 210 traktöründen şu an gübremizi atıyoruz. Sıvı gübre zaten. T7 serisi. Bugün yağmur varmış havada. Yağmurdan önce atmamız lazım. Bu tarla da bizim aslında. Bunu sonra gübreleyelim. Önce şurayı bir bitirelim. Sinyali kapatalım ya.
Makine 42 metre olması lazım. 42 metre olunca tabii ister istemez dönüşlerde sıkıntı yaratabiliyor. Yeni aldık zaten bu makine, ikinci elmiş. İkinci el olarak aldık geçtik. Uyguna geldi. 25 bine mi ne aldık? Arkadaki ilaç makinesi. Yasak mı bana bunlar yoksa günah mı? Sen de. Traktörün sesi çok harika ya. Çok hoşuma gidiyor şunun sesi.
Efendim kızım. Tıkalı şey yok herhalde değil mi? Makinenin memelerinden tıkanan yok sanırım. Atıyor hepsi. Tam tam atıyor. Yasak mı bana bunlar yoksa günah mı? Ben de her şeyin gerçek günahı. Arkadaşlar size bir soru soracağım şimdi. Hayvancılık yapacağız. Koyunculuk mu? İnekçilik mi? Tavukçuluk mu? Arıcılık mı? Domuz yani bilmiyorum. Onu pek şey değilim, sıcak bakmıyorum. Yani bunların iki tanesi de olabilir veya herhangi birisi. Sizce hangisi daha iyi? Yani yapanlar varsa.
Daha önce yapmış olanlar varsa bize yardımcı olurlarsa çok memnun oluruz. Çünkü canlı yayınlarda yapmayı planlıyorum. Bunun videosu gelir yani. Hayvancılığın videosu gelir. Ufak ufak böyle. Şuradaki tarlamızı da gübreleyelim. Ondan sonra bir tane daha kontratlı iş yapabiliriz. Ya da videomuzu sonlandırabiliriz. Belli olmaz arkadaşlar o. Şu an karar vereceğim ona. Burayı bir çiftlik evi yapacağız. Yani şöyle şuralarda bir yerlerde olabilir. Tarlanın içini yapacağız. Yani bu tarlayı ben buğdaylı olarak aldım. Burayı almamın amacı buğdayı biçtikten sonra hem hayvan damı yapmak hem çiftlik evi yapmak, işte garaj yapmak traktörler için vesaire gibi. Yani çiftlik evimiz uzakta biraz. Onu burayı taşımayı planlıyoruz. Çiftliğimiz burada çünkü. Bakacağız. Bir halledelim şurayı da.
Bir gittik bir daha geldik mi biter herhalde burası. Tahminimce. Traktörü seviyorum ben ya. Sesi güzel. Değil mi? Buraya asfalt kenarının komple hayvan damıdır, çiftliktir, çiftlik evleridir. Ondan sonra işte hayvancılıkta geniş kapsamlı çalışacağız yani. Koyundur, işte tavuktur. Zaten burada iki tane ancısı var zaten. Koyun, tavuk. Birer tane. Şimdi büyük dam yapacağız. İçi çok hayvan alan. 1000 tane, 1200 tane hayvan alan. Damlar yapacağız. Geri gelmemiz gerek kalmayacak değil mi? Bitmiş olacak yani aşağıya vardığım zaman muhtemelen. Çünkü oraya giderken yine az önce gübre atmıştık.
Traktörün sesi için bile izlenir bu video ya. Şey. Değil mi? Bence. Makinemizi toparlayalım. Şurada arada bir kalmış, bir saniye. Şurada hemen yan taraf. Burası değil mi o? Yok, şurası. Kalmasın orada ufak tefek yerler. <laughs> Verim çok olsun en azından. Evet, bir bakalım hemen buğdayımıza ne durumda. Hala %50 diyor ya. Ha, %100 olmuş, tamam. Şurada yukarıda tarlanın ilk giriş tarafında herhalde bir toprakta bir patch hatası var. Onu da şey yapalım.
Not alalım. Bildirelim. Tam %100. Burası böyle hafiften bir yamukluk var şurada tarlada. Belki ondan dolayı da olmuyor olabilir. Bak burada hep 50 100 50 100. Neyse önemli değil o. Çok şey değil yani. Şuradan hemen bakalım ne hasadı varmış. Bu yapamayız bunu. Yani videoda yapamayız. Tarla 7. Tamam. Arkadaşlar videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Akşam canlı yayında görüşmek üzere. Saat 8-9 gibi canlı yayınımızı açmış oluruz. Kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ve altına yorum yapmayı unutmayın. Teşekkürler. Hoşça kalın.